Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden talep edilen F on altılara ilişkin Türkiye'den yeni açıklama. Bob Menendez Türkiye'ye uçak değil çöp bile vermeyiz dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nden talep edilen F on altı savaş uçaklarına ilişkin açıklamada bulundu. Aslında tam bir tıkanıklık yok, diyen Bakan Çavuşoğlu, kongrede karşı olanlar var ama yönetimin karşı olanlara yönelik de çaba sarf ettiğini biliyoruz. Olumlu neticeler olabileceğini de tahmin ediyoruz, ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler'deki otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü özel oturumuna katılmak üzere geldiği New York'ta Türk Evi'nde bir grup Türk gazeteciyle sohbet etti. Bakan Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında devam eden F on altı süreci konusunda bir tıkanıklık olup olmadığı sorusuna, aslında tam bir tıkanıklık yok. Yönetimin samimi gayret sarf ettiğini biliyoruz. Türkiye'ye F on altı verme konusunda ya da mevcut uçakların modernizasyonu için gerekli kitleri verme hususunda kararlılar. Kongrede karşı olanlar var ama yönetimin karşı olanlara yönelik de çaba sarf ettiğini biliyoruz. Olumlu neticeler olabileceğini de tahmin ediyoruz, yanıtını verdi. Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden yönetiminin F on altı konusunda öncelikli olarak kongredeki itirazları kaldırması gerektiğini, Türkiye'ye F on altı uçağı satışına karşı çıkan kongre üyelerine yönelik diyalogla çözüm üretilebileceğini dile getirdi.